Yaşayan fosiller.
Merhabalar, bugün Çin'den Wolong isimli bir dağda bulunmuş olan seksen iki milyon yıl önce yaşayan bir beyaz aslan fosiliyle karşınızdayız. Beyaz aslanlar normal aslanlardaki e, renkleriyle ilgili olan gende meydana gelen bir mutasyon sonucu olabiliyorlar. E, sarıdan beyaza doğru giden çeşitli varyasyonları olabiliyor. Renkleri enteresan olduğu için de tabii daha çok avlandığından dolayı soyları koruma altına alınmış bir tür beyaz aslan. Ve günümüzde halen daha çok doğal ortamından ziyade hayvanat bahçelerinde yaşayan bir tür beyaz aslan. Ama vahşi kedigillere mensup ve dişleri de normal günümüzdeki aslanlarla aynı olan e, diş yapısına sahip beyaz aslanlar. Sadece renkleri farklı. Fakat e, evrimciler soy tükenmelerini, yani canlıların soylarının tükenmelerini bir nevi evrime delil gibi göstermeye çalışırlar. Ve genelde de soyları tükenmiş olan canlıları ara geçiş formuymuş gibi lanse etmeye çalışırlar. Halbuki canlıların zaten sürekli soyları tükenmektedir. Günümüzde yaşayanların birçoğunun Kambriyen patlamasında aniden ortaya çıktığını ve günümüze doğru da canlı türü sayısının azalarak geldiğini bize göstermektedir. Ee, mesela bu görmüş olduğunuz tür onlarca milyon yıldır yaşarken günümüze yaklaştığımızda türleri hızla azalıyor tür sayısı ve tükeniyor. Bu canlıların bedenindeki D N A'sındaki bir gelişme, ona ekstra bir özellikten dolayı onun canlının hayatının sona ermesi manasına gelmez. Her canlının geni var oldukları andan soyunun tükendiği ana kadar veya yaşıyorsa günümüze kadar hep aynıdır. Örnek paleontolojinin bize sunmuş olduğu bütün fosiller. Burada görmüş olduğunuz fosil de seksen iki milyon yaşında bir beyaz aslan fosili. Günümüzde de var ve halen de yaşıyor ve hala da e, aynı karakteristik vücut özelliklerini, aynı karakteristik aslan özelliklerinin tamamını bünyesinde bulundurmakta. Dolayısıyla paleontoloji ve genetik evrim teorisine hayır diyor.